Anında cevap net Duran. Net cevap ver. Blok, blok, blok nerede? Ya dokunun biraz be oğlum. Dokunun el, patlatın biraz eldivenleri. Beyler kız gibi çalışmayın. Biraz biraz gösterin tekniğinizi. Hadi hemen cevap, hemen cevap. Hemen Duran, hemen cevabını vermen lazım, hemen. Gitti adam, kaçtı zaten. Sağ direkt sol kroşeyi düzgün. Kroşeyi vurmuyorsun bile. Evet, devam ediyoruz. Cevap hemen peşine cevap geliyor. Güzel. Hadi. Yumrukları daha hızlı. Olcay daha hızlı. Hemen cevabını ver. Evet. Cevapta gecikme. Low kick bacağı. Hadi Mert, hadi oğlum. Torbayla sevişmeyi bırak. Dövüş şunu hadi. İki Ali canlı biraz canlı. Sağ direkt sol kroşeyi net göster Duran. Net göster şunları. Hadi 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 canlı. Evet, devam ediyoruz.
Hadi beyler hadi. Ayı Kaplan hemen cevap ver. Hemen cevap ver. Evet devam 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 devam. Nefes hadi yumruk sesi gelsin biraz.